Hı.
Oluyor mu?
Uzağa götürmüş ya. Işık uzağa gitsin. Çok yakın oldu. Ha. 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 Tamam şimdi.
Demek izlemeye geldiniz.
Yanaştırın biraz.
Hayal perdemize dikkat ediniz. Biz doğruyu söyleriz. Oyunumuza hoş geldiniz. Yar bana bir eğlence.
Yanaştır.
Geldi başımın püsküllü belası.
Yar bana bir eğlence.
Yahu adam, dinlen, dinlence isterim, dinlence.
Karagöz'üm iyi sabahlar.
Burnunu yesin tavşanlar. Ne, ne işin var evimin önünde sabah sabah?
Ee, neden korkarsın Hacı Cavcav? Bundan mı? Al sana.
Ya yanlış okudu. Yanlış okudu.
Devam edin. Ve çekiyoruz.
Neyse bir dakika.
Devam edin.
Ya yanlış okudu ama.
Efe, bir dakika bir dakika sen koy koy tamam. Efendim korkumdan erken geldim.
Neden korkarsın Hacı Cavcav? Bundan mı? Al sana.
Hmm. Hayır efendim küresel ısınmadan.
Küresel ısınma mı? İnsan küreden korkar mı? Olsa desek.
Efendim değil değil doğamız kirlenmiş.
Bağımız mı kirlenmiş? Getir bir güzel yıkayıp kuruyalım Hacı Cavcav.
Efendim değil değil gazetede okudum. Dünya hızlı tükeniyormuş. Küresel ısınma insanlığı tehdit ediyormuş.
İşte aşağı indir, adam yukarıya çıktı da çıktı.
Hay Allah! Peki neler oluyormuş daha başka?
Efendim doğal kaynaklar denizler, ormanlar kirleniyormuş. İnsanlar çevreye büyük zarar veriyorlarmış.
Peki ne yapmamız gerekir Hacı Cavcav? Ben de korktum şimdi.
En önemli kaynaktan başlayalım. Karagöz'üm su.
Çok sallıyorum ya.
Haydi gel çatıda su yapalım.
Aman efendim ilahi su yapmayız, o doğal kaynaktır.
Yaparız Hacı Cavcav. Hadi leğenleri kap gel.
Hmm, nerede? Heh. Nasıl yapacağız Karagöz'üm suyu?
Okulda öğrenmiştim. İki tane hidrojen, bir tane oksijen.
Hidrojen. Oksijen. Hidrojen. İlahi Karagöz'üm sen beni güldürdün. Allah da seni güldürsün.
Neden geliyorsun? Gel gele.
Efendim onlar gaz, hidrojen ve oksijen. Nasıl ayrıştırıp nasıl bir birleştireceksiniz?
Sallıyorum ayağımı cepte.
Gidip aktardan bir kilo hidrojen, bir kilo oksijen alıp gelelim. Bir güzel karıştıralım.
Olmaz efendim, yapamayız.
Ol, olmaz demek.
Olmaz demek.
Olmaz efendim, kirlenen, yok edilen suyun telafisi yok.
Ee, ne yapmalıyız peki?
Onları koruyacağız. Muslukları, lambaları ve diğer enerji kaynakları ihtiyacımız kadar kullanmalıyız.
Peki sadece bizi dikkat edersek olmaz, insanları da uyaralım mı?
Evet Karagöz'üm, çağır insanları.
Ey ha ahali!
O benimle çelebi gelir diyor. Ama bir dakika. Çelebi hangisi bu? Değil mi? Heh, bu.
Dur daha değil, hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu. Evet.
Hadi bak.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir dakika çek. Hoş bulduk. Merhaba. Hoş bulduk. İki kafadarlar yine ka- karıştırmaktasınız.
Elin gözüküyor. Ha.
Hidro, hidrojenli ve oksijen, oksijeni büyük bir kar, kar, kaşık varsa getir, sen de karıştır, su yapıyoruz.
Bir kişi.
Ha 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 ha. Komik Karagöz'üm benim.
Bakın izleyiciler ve misafirler, doğa, doğayı korumazsak doğa da bizi korumaz.
Suları boşa harcamazsak ırmaklar, nehirler kurumaz.
Hadi bitir.
E haydi, e
Bir dakika.
Tamam işte kaydeder.
haydi çatıya çıkıp ta, tarhana yapalım.
Bir dakika. Oh oh canım çekti vallahi.
Oyunumuz bittiğine göre perdemizin lambasını da kapatıp tasarruf edelim. Haydi hoşçakalın.
Haydi hoşça kalın.